Geliyormuş.
Merhaba çocuklar, ne geldi? Aa, heyecandan düştü Karan. <laughs> Aferin size.
Aferin size.
Bıyıklar.
Evet, dur elin yanar. Bunu keselim yiyelim mi?
Ne yapacağız?
Niye yemiyoruz?
Bakalım soğumuş mu?
Bıyıklarını mı yiyeceksin?
Yummy.
Yo yo, çok sıcak.
<laughs>
Çok sıcak.
Hadi bir bıyığını da sen ye. Ah. Ah. Burnunu mu yiyeceksin?
Evet.
Pastasını yesek?
Şahine, ne yapıyorsun?
Pastasını yesek?
Hmm. Lili,
Pasta mı kesmişler? Oo,
sevdin mi?
Yummy.
çok lezzetliymiş.
Şeker hamurunu yedi ya bizimki.
Karan sevdin mi?
Keselim mi?
Yapmayın.
Keselim ya. Bunu kaldıralım. Pastasını keselim.
Ya. Ya. Yapmayın.
Ne yapacağız böyle? Yemeyecek miyiz bunu?
Yapmayın.
Yem böyle mi dursun? Elini sürme.
Hayır.
Böyle mi dursun?
Evet.
E tamam, bunu kaldıralım. Bu böyle dursun. Hadi içeri götürelim bunu. Sen ye onu. Hayır, koyma artık buraya. Ben yiyeceğim bunu. Yiyebilir miyim?
Evet.
Teşekkür ederim. Teyze yesin mi?
Hadi bakalım oynayın siz onunla. Böyle düzeltinler, yıldız yapın, tamam mı? Odada yap
Hayır.
Lili gel pasta yiyelim.
yıldız. Niye yapmayacaksın? Hadi bakalım kızlar.
Ben de ben de ben
Tamam, getireceğim, sen otur. Ben kesip getireceğim.
İnemez de aşağıya.
Orası çok dağınık. Sen geç içeriye.
Hadi.
Sen yemeyecek misin Karan?
de
Pasta yemeyecek misin? Hamur mu oynayacaksın? Sen de burada hamurlarınla oyna, tamam mı? Anlaştık mı?
Okay. Yapamıyorum.
Yaparsın, böyle böyle yapacaksın.
Ne?
Kıt kıt yapacaksın. Tamam mı?
Dada.
<laughs> Sen de bana pasta yap, tamam mı?
Yapacağım. Mustafa.
Çağır Karan Mustafa'yı.
Mustafa. Mustafa.
Yüksek sesle bağırın gelsin.
Mustafa.
Mustafa gel.
Mustafa abi.
Mustafa.
Mesela.
Efendim?
Aa, geldi.
Bu nereden çıktı ya?
Mustafa, Noel Baba getirdi bunu bize.
Vay canına, Noel Baba size hediye mi getirdi?
Evet, babamızın.
Ne getirdi bakayım? Ne getirdi bakalım?
Obur bir sincap getirdi.
Bana.
Aa, bu neymiş böyle ya? E nasıl oluyor bu?
Böyle. Anne ağzından açıyor.
Sonra at bakalım ağzına.
Sana
Ama
yakıyor.
ama bu böyle her attığımız alttan mı atıyor?
Evet.
Bence öyle değildir ya.
Bu obur bir sincap bir sürü yiyor değil mi çocuklar?
Evet.
Atın bakalım içine, atın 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 atın. Doyuralım karnını sincapın. Hadi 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 hadi. Ver Karan, ver Karan. Hadi Karan, hadi Karan, hadi Karan. Bütün boncukları.
Sen neredeydin Noel Baba geldiğinde, görmedin mi? Senden önce gitti aslında.
Hayır ya, ben uyuyordum içeride.
Aa, sana hediye getirmiş mi peki?
Bana hediye getirmemiş Noel Baba.
Sadece Arel ve Karan'a getirmiş.
Evet, bu buldum.
Ya benim doğum günümde bana niye hediye getirmemiş Noel Baba?
Uh-oh.
Aa.
Ben getireyim.
E benim doğum günüm bugün.
Getirdim zaten.
Getirecek mi? Konuştun mu sen Noel Baba'yla?
Götüm.
Ne dedi?
Sen babamısın.
Aa, Noel Baba kim olmuş?
Sen.
Ben miyim?
Aa, sen miydin Noel Baba yoksa bizi mi kandırdın?
Hayır, ben değildim ya.
Yaramaz Mustafa. Sendin Noel Baba demek ki. Yoksa nereden girsin eve Noel Baba? Değil mi anneciğim?
Ne baba nerede?
Nerede Noel Baba? Söyle, nerede?
Bilmiyorum ki nerede Noel Baba.
Karan, Noel Baba nerede?
<laughs>
Ne baba sendin.
Değildim ben.
Sen neden kimdi?
Noel Baba, Noel Baba. Hani televizyonlarda izliyoruz ya.
Nerede ne baba?
Hani Nasya'da falan çıkıyor ya Noel Baba.
Baba. Ne baba nerede?
Nerede Noel Baba?
Noel Baba kapıdan çıktı gitti.
Evet.
Size hediye getirmiş gitmiş.
Nereye gittin baba?
Bilmiyorum ki. Acaba Noel Baba orada mı?
Artık
Noel Baba yok. Noel Baba gitmiş. Aa, bebek kaktüs de geldi. Sen niye geldin bebek kaktüs? Biz burada sincapla oynuyorduk. Nereden çıktın sen?
Burada ağlamak istiyor.
Bebek kaktüs de gelmiş Arel, yanında duruyor hemen. Git buradan bebek kaktüs, işimiz var şimdi. Biz oyun oynayacağız, git. Aa, küstü mü ne, sesi de çıkmıyor.
Uh-oh.
Hoppu hopluyor. Git buradan. Gitti anneciğim.
O da küstü.
O da mı küsmüş?
Evet, o da
Evet anneciğim. Hadi git buradan, sonra gelirsin. Hadi çık diyorum sana, çık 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 çık. Aa.
Çalışıyor.
Aa. Karancığım bak babalar oyun oynuyor, sana da kutu mu kaldı?
Uh-oh.
Hadi sen de onlarla birlikte oyna. Biz de arkadaşlarımıza veda edelim. Arkadaşlar Noel Baba'nın tekrar gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tekrar Noel Baba'nın getireceği güzel hediyeleri bekliyoruz. Hoşça kalın. Noel
Noel Baba hediye ne getirsin? Ayı dedik.
Arkadaşlar Arel Noel Baba'nın hediye olarak bize ayı getirmesini istedi. Siz de hediye olarak ne getirmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay yapalım çocuklar, gelin.
Bay
Gelin yanıma. Gelin.
bay.
Bay bay.
Bay bay yap Karan.
Bay bay de. Sal.
Elinle yap, bay bay yap.
Hadi.
Karan Arel sen. Hoşça kalın.